Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Bugün e, sizlerle duyu organlarından bahsedeceğiz. Duyu organlarından göz ve e, kulağa da e, göz ve kulaktan bahsedeceğiz daha, so daha çok. Daha sonraki e, videomuzda da dil, burun ve deriden bahsedeceğiz. O yüzden sunumumuza başlayalım. Duyu organları bildiğimiz üzere dil, kulak, deri, burun ve gözden oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Duyu almaçları dediğimiz, duyu, e, özel duyu almaçları dediğimiz özel hücrelerimiz var bizim. Bu özel hücreler duyu organlarımıza çevremizdeki uyarıları dış ortamdan duyu sinirlerine aktarırlar. Duyu almaçları gözde ışık, burunda koku, kulakta ses, dilde tat ve deride sıcaklık, ağrı ve basınç uyarılarını alırlar. Beynin hangi bölümü hangi duyuyu algılar? Tat alma duyusu maviyle ifade ettiğimiz kısım. Dokunma sarıyla, pembeyle işitme, yeşille koku alma, görmede kırmızıyla ifade edilen kısımdır. Gözümüz e, çevremizden aldığımız ışık sayesinde görmemizi sağlayan duyu organımızdır. Gözümüzü koruyan yapılarda neler? Kaşlar, kirpikler ve göz kapakları olduğunu biliyoruz. Gözümüz üç temel kısımdan oluşuyor. Tabaka adı alıyor bunlar. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. Ağ tabakanın diğer ismi retina olarak adlandırıyor. Altta linkler var. Bununla ilgili videolar var. Lütfen sunumdan sonra onları izleyin. Nasıl görürüz? Cisimlerden yansıyan ışık ışınları önce saydam tabakaya gelir ve burada kırılır. Kırılan ışın göz bebeğine gelir. Göz bebeğinden gelen ışınlar göz merceğinde tekrar kırılarak A tabaka üzerine düşer. Işığa duyarlı almaçların bulunduğu A tabakada yer alan sarı leke üzerinde ters görüntü oluşur. Oluşan görüntü görme almaçları tarafından algılanır. Yani geldi ışık. Işık geldi, korneada ilk defa kırıldı. Korneada kırıldıktan sonra geliyor ve göz gözün içinden, göz bebeğinden geçti ve bir mercekle karşılaşıyor. Mercekle tekrar kırılıyor ve ters görüntü kimin üzerine düşüyor? Sarı benek. Sarı beneğin üstüne düştükten sonra ne oluyor ters görüntü? Beynimize iletiliyor. Beynimizde de düz olarak görmemiz sağlanıyor. Yani aslında biz beynimizle görüyoruz. Videolarımızı izlemeyi unutmuyorsunuz. Yine aynı şekilde saydam tabakaya geldi. Göz bebeği, göz merceği ve ters görüntü oluştu. Görme sinirlerinde beynimiz gördü. Göz kusurlarını doğuştan ve sonradan olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Doğuştan olanlar renk körlüğü ve şaşılık, sonradan miyop, hipermetrop, astigmat ve katarakt.
Göz sağlığı için neler yapmalıyız? Temizliğine özen göstermeliyiz. Toz, duman ve kirden korumalıyız. Gelişigüzel ilaç kullanmamalıyız. otuz santimlik uzaklığı kitap okurken göz önünde bulundurmalıyız. Işığın gözlerimizi yormayacak şekilde sol taraftan ve üstten gelmesine dikkat etmeliyiz. Şimdi gözün korneası olmasaydı, saydam olmasaydı nasıl bir şey olurdu? Kornea saydam olmadığını düşünün, opak olduğunu düşünün. O zaman nasıl bir şey ortaya çıkardı? Bunu bir düşünelim. Ee, bana derse geldiğinizde lütfen bununla ilgili, hatta e, aslında cevaplarınızı dersi beklemeyelim, e, mail adresime atabilirsiniz. Sert tabaka dediğimiz kısım gözün dışında bulunur, beyaz renkli kısım ve gözü dış etkilerden korur. Gözün ön kısmında farklılaşarak saydam tabakayı oluşturur. Damar tabaka ise sert tabakanın altında yer alır ve gözün beslenmesini sağlayan damarlardan oluşur. Damar tabaka irisi oluşturur. İris gözümüze renk veren kısımdır. Şiddeti fazlaysa kasılır, gevşer ve göz bebeğinin büyüyüp küçülmesini sağlar. Ağ tabaka, diğer adı retina, unutma. Duyu almaçlarından gelen sinirlerin birleşerek göz yuvarlağının arka tarafından çıkıp beyne gittiği kör nokta A tabakada bulunur. Kör noktanın üst kısmında ve göz bebeğinin hizasında bulunan çukur bölgeye de ne diyoruz? Sarı benek diyoruz. Şimdi geldi görüntü düştü. Hangisi normal göz bakalım? Normalde düşmesi gereken kısım çocuklar evet retinadır. Ama hipermetrop gözde arkaya düşer görüntü. Ve e, hangi mercekle düzeltilecek? İnce kenarlı mercekle düzeltilip e, A tabakaya düşmesi sağlanıyor. Miyopta görüntü öne düşecek çocuklar. Retina üzerine düşmeyecek miyop göz kusurunda ve e, bu da kalın kenarlı mercek ile düzeltilecek. Astigmat göz merceğinin yüzeyindeki düzensiz kavislenme sonucu oluşan bir göz kusuru, bulanık görülür genelde. Silindirik mercek dediğimiz düzgün ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı merceğin birleşmesiyle oluşan mercek çeşidiyle düzeltilebilir. Renk körlüğü çocuklar kırmızı yeşil renkleri ayıramaz. Kırmızı, yeşil, yeşili, kırmızı ya da griyi de görebilirler. Renk körü olanlara sürücü belgesi verilmez gibi net bir ifade değil de hani e, renk körü olan bazı bireylere e, derecesine göre sürücü belgesi verilebilir. Tedavisi olmayan kalıtsal bir hastalıktır. Renk körü olanlar on yedi <laughs> görecek fakat bizim bu, bunu on beş olarak görmemiz gerekiyor.
Şaşılık, göz yuvarlağını hareket ettiren kasların normalden uzun ya da kısa olmasından kaynaklanır. Ameliyatla düzeltilebilir. Katarakt, merceğin saydamlığını yitirmesi ameliyatla düzeltiliyor. Presbitlik, göz merceğinin esnekliğini kaybetmesiyle oluşur. Genellikle yaşlılarda görülür. Ee, göz kusurlarına baktığımızda mercek çeşitlerimiz önemli. Bu tabloyu defterimize yazabiliriz. Yazarsanız iyi olacaktır. Evet, göz sağlığı için az önce de söyledik. Temizliğine, kirlere, gelişigüzel ilaç kullanmayacağız. otuz santimlik kitap e, okuma uzaklığını dikkate alacağız. Ve sol taraftan üste gelmesine önem göstereceğiz. Şimdi kulağın kısımlarından bahsederken işitme ve dengemizi sağlayan duyu organımızdır. Üç bölümden oluşacak. Yine üç bölümden oluşacak. Yani üç bölümden oluşması ne demek? Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Kulak sağlığı için çok yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Sivri cisimlerle kulaklarımızı temizlememeliyiz. Kulaklarımızı temiz tutmalıyız ve soğuktan korumalıyız. Çocuklar, burada bilmemiz gereken şey, dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı bulunacak. Bizim denge organımız yarım daire kanalları. Yani beyincikle bizi dengede tutan kısım yarım daire kanalları, unutma. Östaki borusu bir de basıncı ayarlıyor. Bunların işitmeyle alakası yok ama kulağın içinde bulunuyor. Bir, yarım daire kanalları vücut dengesi. İki, östaki borusu. Ne oluyor östaki borusu da? İç dış basıncı e, ayarlıyor. Salyangozda işitme sinirleri bulunuyor. Kulak kepçesinden kulak yolu, çekiç örs üzengi, oval pencere, salyangoz ve salyangozdaki işitme sinirleriyle duyma olayımız gerçekleşecek. Dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Orta kulakta östaki borusu, çekiç örs üzengi kemikleri bulunduğunu bileceğiz. Burada basınç önemli bizim için, östaki ve e, denge önemli ama bunlar çocuklar duymada işe yaramıyor. İşe yarayan kimler? Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı, çekiç örs üzengi, oval pencere ve salyangoz ve duyu siniri. Dalız oval pencereden gelen ses dalgalarını salyangoza iletir. Salyangozda işitme sinirleri vardır ve gelen ses dalgalarını işitme sinirleriyle beyne iletilir. Şimdi burada duyu organları ile ilgili bazı sorularımız var.
Diyor ki bize burada gösterilen kısımlardan hangisi yanlıştır diyor. Paragrafı okuyacaksınız tabii ki. E, canlılar iç ve dış çevredeki değişiklikleri algılayıp bu değişimlere uyum sağladıkları sürece yaşamlarını devam ettirebilirler. Çevredeki uyarılar duyu organlarında reseptör adı verilen özelleşmiş hücreler veya sinir uçlarıyla alınır. Oluşan uyartılar beyindeki belirli merkezlere iletilerek değerlendirilir ve algı oluşur. Dolayısıyla duyu organlarımıza değil, beynimizde görür, işitir ve dokunduklarımızı algılarız dedik. Şimdi bir görüntünün değerlendirildiği yer olamaz çocuklar. Görüntü nerede değerlendirilir? Beyinde. O yüzden bir gitti. Yanlışı soruyor bir. İkincisinde demiş ki bize hangisinin yorumu yanlıştır? Birinci gruptaki yapılar dış kulakta bulunmaktadır. Evet. İkinci grupta orta kulakta bulunmaktadır. Evet. Üçüncü gruptaki yapılar ses titreşiminin şiddetini arttıran şeyler. Derim ki yarım daire kanalları ve östaki borusu. İşitmede önemli değil. Kim önemli olan? Ee, çekiç örsülengi olabilir, işte kulak zarı olabilir ama bu üçüncü gruptaki Aylin yanlış söylemiş. Kulakla ilgili bir şey soruyor bize. Derini muayeneye gitmiş. Östaki borusu basınçtı çocuklar. Basınçla ilgili problemi olacaktır. Bu nedenle doğru seçeneğimiz Bursa. Soruyu siz de okuyorsunuz benden sonra ve cevaplıyorsunuz. Duyu organları ile ilgili sorumuzun diğerine geldik. Kulak zarına çarpan ses dalgalarının kulağın iç bölümlerine ilerlediğini ispat etmek isteyen aşağıdaki etkinliği düzenlemiş. Hangileri gözlenecek? Titreşim olduğunda mum ya e, hareket edecek ya da sönecek. Bu yüzden Ceyhan doğru seçeneğimizdir. Öğretmeni Efe'ye bir gözünü sıkı kapatarak elindeki tükenmez kalemin kapağını takmasını istedi. Öğretmen daha sonra aynı işlemi iki gözü de açıkken yapmasını istedi. Yapılan bu etkinlik aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Tek gözü kapalıyken iyi duyamaz gibi bir seçenek olamaz. Efe tek gözü kapalıyken kalemin kapağını kapatmakta zorlanır. Efe iki gözü açıkken kalemin kapağını kapatmakta zorlanır. Efe tek gözü kapalıyken beyinde üç boyutlu görüntü gerçekleşir. Burada bir deneyin bakalım, evde kaleminizi alın. Ve bakın bakalım kalemi kapatabiliyor musunuz? Daha mı zorlanıyorsunuz ki zorlanacağınızı göreceksiniz. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa. Bugünkü dersimizin de bir solukta sonuna geldik. Ee, diğer duyu organlarımız yani burun, dil ve deride görüşmek üzere. Lütfen e, test kitaplarımızdaki göz ve kulakla ilgili olan kısımlar bitmiş olsun. E, bitirdikten sonra da benim mail adresime e, fotoğraflayıp atın lütfen çocuklar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.